Panarabizm gerekçesiyle savaş sahası gün kastetmişim siyasetini kınamak hiçbir boka yaramaz. Cennetini cehenneme çevirirler mezarlıkta annesiz çocuklar, annesiz çocuklar kefenini hazırlar. İnsanlar kayıp, insanlık kayıplar. Bari cesedini bulalım, zaten yaşamak olanaksız durumda. Utanmadan ölümleri yağdırdılar, usanmadan vahşeti çağırdılar. Onlar haykırdılar bombalanan caminin etrafında dua okurlar. Kur'an'da geçen kuralları Tanrı yazar. Bebeklerde tebessüm, benim gözyaşlarım kurudu. Söz veriyorum tanımlayacağım özgürlüğü, umudu. Sözcükleri zengin liderlere milyonlar katılır gösterilere. Bir kere göstermeyi de ne lan çocukların cesetlerini sansürsüz. Hiçbir timsah gösteremez manşetlerde gerçekleri. Anlatamaz hale gelir anlamsız çarelerin. Sopa taş direnişlerin ölümsüz. Görüntü bulanık sikik toplantılar son durumu bunaltır. Yazılanlar çok tuhaf. Tehlikeli oyunlar. Tehlikeli oyunları oynuyor çocuklar. Görüntü bulanık, sikik toplantılar son durumu bunaltır. Yazılanlar çok tuhaf. Tehlikeli oyunlar, tehlikeli oyunları oynuyor çocuklar. Görüntü bulanık, sikik toplantılar son durumu bunaltır. Yazılanlar çok tuhaf. Tehlikeli oyunlar, tehlikeli oyunları oynuyor çocuklar. Görüntü bulanık, sikik toplantılar son durumu bunaltır.
Yazılanlar çok tuhaf. Tehlikeli oyunlar, tehlikeli oyunları oynuyor çocuklar.
Adım Ammar Bitar, babam ben doğmadan şehit düştü. Öz adam bir Filistin'in gözyaşı tüm duygularımı sömürdü ve saç fırlatıyorum. Her gün bu lanet yarına uyanacağımızı sanmıyorum. Kanadı kırık serçe avuçlarımda. Açlık var, aç kalacağız 7 yıl. Bir Amerikan dergi kapağında tarot kartları. Adım Pavel Ivanovic, ben İsviçreli bir iş adamıyım. Masumların ekmeğiyle oynadım. Hiçbir zaman hiçbir savaş umurumda olmadı. Hükümet karşı çıkamaz. Anlattığımız rüşvette Benjaminler koklanır. Neden bu kadar cimri ve kibirliyim kendime sormadım. Ben celladına aşık olan bir vatandaşım. Vatandaşın aklında kalan adalet yalanları. Asumanım kararmış. Affet Allah'ım, affet Allah'ım. Ben bir caniyim, adım Richard Ramirez. Hapların etkisi beni bu raddeye getirdi. Los Angeles'ta 200'e yakın kurbanım var. Çevremde aram kesildi. O kadın tecavüzden can verdi. Pardon, bayağı gerilmişim, sana affet bizi. İnsancıklar içkiye özentisi. Hayatımı mahvettim. Eski sevgilime tekrardan sahip olamadığım için katlettim. Fakat çok pişmanım, zaman çok geçti. Ben bir katilin avukatıyım. Takibimi sürdürüyorum para için ve tek derdim tatil. Serbest bıraktı hakim. Üçüncü sayfaları yaktık, artık çıkabilirsiniz. Ben akıl sağlığını yitirmiş bir ressamım. Geçirdiğim psikozdan kulaklarımı kestim. Lakin bana gülümsemeyen bir nehire dolunayı çizdi.
Ya. Eyo Salih Eşin. SS. Aha. Kafamın içi karıncalandı felfecir evham kes lan. Ortalık kaynarken militan dikkat et anana kaymasınlar. Hiç tiksinmeyeceksin avradını satan heriflerin dolu boş cepleri bak. Çocukluktan beri büyür bu labirentte. Artık büyüdü babası kızın kol gibi bilezik yemek için erken değil. Piçi yalaması sorun değil. Piliçin tarifi kulağa okuduğun ezanda piç. Mastürbasyon çeken rahibeler çocukları sevip güldürürler. Bağlantı zayıf dünyanın nefret edecek en rezil gününden. Riyakar ananın amına geçirdim tahriş edici sözlerimi. Öksüz yetim gibi şımartın beni. Sevdiğim kadın ölmüş gibi sevgiye boğun beni. 20 yıllık usta gibi taşaklarımı yalayın bakayım. Kral sikimde değil deli senin tahtını göt deliğine takas ettim. Sen el altından mal sattım ben seni mal yerine koydum rehin aldım. Layık olduğun yeri yakıp attım. Adım kundakçı ateşe verdim cesedini ve de her şeyini. Her şehit fakir doğar. Siyosam üstündeyken parti binaları önünde kalabalık izdihamlar. Siz öldürün insanları elbet razı olur Allah'ınız. Arkasında güçlü bir kadın varken Allah kesilir her yaratık. Tapması ayrı bir ayrıcalık. Cennette yangın cehennemin kontenjanı doldu.
Solmasaydı.
Bitch.
Ölüm Allah'ın emri de şu ayrılık olmasaydı. Yüce dağlar olmasaydı, laleleri solmasaydı. Ölüm Allah'ın emri de şu ayrılık olmasaydı.